Duydum ki aşık olmuşsun ama korkma, Ay abin yanında. Öncelikle herkesin birileri için yandığını unutma, sonucu ne olursa olsun, oldukça insansı bir deneyim yaşıyorsun ve oldukça heyecanlı. Hadi şimdi beraber neler yapman gerektiğine bakalım. İlk yapmanız gereken şey, duygularını kabul etmek. Kendine dürüst ol ve hissettiklerini kabul et. Bu his seni mutlu ediyorsa, keyfini çıkar. Kaygı yaratıyorsa, bunun üzerine düşün. İkinci yapmamız gereken şey ise, kendine güven ve aşırı çaba göstermeden doğal ol. Birini etkilemenin en iyi yolu, olduğun gibi görünmektir. Üçüncü yapman gereken şey ise işaretleri izle. Karşı tarafın da sana benzer şekilde hissettiğini anlamaya çalış. Eğer nasıl yapacağını bilmiyorsan bir önceki videoma bakabilirsin. Unutmayın. Aşk sizi değiştirmemeli, sizi daha iyi biri yapmalı. Tavsiyeye ihtiyacınız olan konuları yorumlardan belirtebilirsiniz. Ay abiniz yanınızda, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla tavsiye için takipte kalın.